Selamlar değerli arkadaşlar. Çarşamba günündeyiz. Kritik enflasyon verileri açıklandı. Hem TÜİK'in hem ENAG'ın enflasyon verilerini konuşacağız. Mehmet Şimşek'in hemen akabinde açıklamaları var. Bir de siyaseten seçim sonrasında yaşanan gelişmeler var ve maalesef piyasaları da etkiliyor bu ve seçmenin tercihlerinin bir noktada reddedilmesi gibi bir durum da söz konusu. Bu da tabii ki kafalarda bundan sonraki süreçteki rasyonel politikaların uygulanmasıyla alakalı tereddütleri de artırıyor. Yani siyaset dediğimiz şey ekonomiyle iç içe ve siyasilerin aldığı kararlar, uygulamaları, piyasaları da reel ekonomiyi de belirliyor. Dolayısıyla hepsini değerlendirmeye çalışacağız sevgili dostlarım. Şimdi TÜİK'in enflasyonuna baktığımızda aylık bazda Mart'ta 3,16 geldi. Yıllık enflasyon ise 68,5. Mehmet Şimşek enflasyon hedeflerimiz doğrultusunda Mart ayında öngörülerimiz doğrultusunda bir aylık bazda enflasyonda düşüş gördük diye bir pozitif kendince açıklama yaptı. Beklentileri doğrultusunda ilerlediğini ifade ediyor. Ama netice itibariyle bu özellikle 36'lık enflasyon hedefine baktığımızda onun da tutmayacağının net bir göstergesi. Enflasyon 3 ayda %15 seviyesine kabaca geldi TÜİK'in rakamlarına göre. Peki ENAG Grup ne açıkladı? Yani ENAG aylık 5.68, ciddi bir fark oluştu yine. İlk defa geçtiğimiz ay TÜİK ENAG'ın üstünde enflasyon açıklamıştı. Bu ay geldiğimizde yine ENAG ciddi manada farklı bir enflasyon açıkladı. Yıllık bazda da %124.63. Yani neredeyse iki katı diyebiliriz. Dolayısıyla şimdi bu noktaya geldiğimizde insanların kafaları da karışıyor. Beklentilerle alakalı problemler devam ediyor. Dolar TL'ye bakacak olursak şimdi yine 32 seviyesinde. Tam yukarı gidiyor. Tekrar bir müdahale geldiği aşikar. Ve burada bir baskılama süreci devam ediyor. Mehmet Şimşek ve ekibinin ekonomi yönetiminin şu an bayram öncesi politikasına baktığımızda seçim öncesindeki politikayla aslında ciddi bir benzerlik var. Değişim yok. Yani kuru baskı altında tutarak orada bir ayarlama yaparak, bunun yanında borsada bir ayarlama yaparak ama bu ayarlama da artık yer bulmuyor. Yani baktığımız zaman Borsa İstanbul seçimin ilk günü 9300 lira neredeyse yaklaştı. Orada sizlere bir uyarıda bulunduk. İlk gün oluşacak piyasa tepkileri yanıltıcı olabilir. Nisan ayı belirsizlikleri ve riskleri yönetme ayı ve dolayısıyla önümüzde faiz, kur, enflasyon gibi belirsizlikler var. Bu nedenle de temkinli yaklaşmak, temkinli hareket etmek gerekir diye uyarmıştık pazartesi günü biliyorsunuz. Dün önemli düşüşler gördük ki bankacılık endeksi ile biraz dizayn edilmişti pazartesi günü. Bugün yine bankacılık endeksine bakıyoruz. En çok düşen endeks %2.2 ile şu an itibariyle bankacılık endeksi. Yani pazartesinden bugüne ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Sadece piyasalarla alakalı bir ayarlama çalışması var. Bu sırada da ne oluyor? Dolar TL'de bir ayar, Borsa İstanbul'da bir ayar ama bu ayar şöyle sıkıntılı. Küçük yatırımcıda bir rally beklentisi yaratıp insanların içeride kalmasına ve sonrasında zarar görmesine, panik yapmasına sebep olan bir ayarlama. Yani olan küçük yatırımcı oluyor. Maalesef işte bu uyarıları buralarda bu yüzden yapıyoruz. Temkinli hareket etmek gerektiğini bu yüzden anlatıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi TÜİK'in enflasyonunu da bir şekilde ayarlıyoruz. Ama bu ayarlamaları yaparken halk neler yaşadığını da görüyor. Hem dolar TL'de, hem enflasyonda, hem Borsa İstanbul'da. Dolayısıyla söylemlerde öngörülerimiz doğrultusunda enflasyon düşmeye devam ediyor. Mart ayında düşmesini öngörüyorduk ve bu gerçekleşti diyorsunuz. Ama yaşanan farklı. Yani söylem, eylem tutarsızlığı, yaşanan tutarsızlığı had safhada. Bu da neyi getiriyor? Beklentilerde daha fazla bozulma, güvende daha fazla sarsılma getiriyor. Güven sarsılınca ne oluyor? Siz istediğiniz kadar TL varlıklara geçin, bakın dolar artmayacak, bakın TL'de cazip getiri var deyin. İnsanlar güvenmiyor. Yani yanlışta ısrar ederek bir doğru sonuca ulaşamazsınız. Buradan yine öneride bulunalım. Şeffaf bir şekilde verileri TÜİK'i güncelleyin, açıklayın. Dolar TL üzerindeki baskıyı kaldırın. Faizleri de olması gerektiği gibi de düzenleyin ve insanlar bundan sonra Türk lirasına geçiş yapmaya başlasınlar. Ama siz sadece söylemlerle bakın TL'miz de harika getiri sunuyor diyerek yaşanan gerçekliğin dışında bir şey söylediğinizde bu sefer sözünüzün ağırlığı da azalıyor ve daha fazla insanlar dolarize olmaya başlıyorlar. Bu da görülmesi gereken diğer bir husus. Yanlış da ısrar etmemek lazım. Diğer bir nokta, birçok haber sizler de izliyorsunuz, görüyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle İstanbul'un bazı ilçelerinde kazandığı belediyelerle alakalı itiraz süreçleri var. Yeniden sayım talepleri var. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin kaybettiği ama itiraz ettiği yerler var. Seçim kurulları Cumhuriyet Halk Partisi'nin itirazlarını reddederken AK Parti itirazlarını kabul ediyor. Bunun yanında Van'da yaşanan bir olay var. Orası çok daha spesifik. Bazı insanların açıklamalarına ben inanamıyorum. Çünkü hukuk denen bir şey vardır. Bizler mahkeme değiliz. Sonuç itibariyle halkın iradesi denen de bir şey vardır. Yani bizim gibi düşünenlere hukuk, adalet işlesin, bizim gibi düşünmeyenlere hukuksuzluk yapılsa da problem değil zihniyeti çok yanlış bir zihniyet. Üstelik bunu kendini aydın, muhalif, işte özgür düşünceye, adalete değer veren bir insan olarak tanımlayan insanlar da söylüyorlar. Zaten problem de burada ortaya çıkıyor. Dolayısıyla Van özelinde bakmamak lazım. Van'da eğer bu uygulamalar böyle devam ederse ve kanıksanırsa, kabul edilirse yarın öbür gün Türkiye'nin herhangi bir şehrinde, herhangi bir ilçesinde de bunlar olduğunda kimsenin ses çıkarma hakkı olmaz. Sarı öküzü vermeyeceksin bir kere. Verdiğin zaman artık önüne alamazsın. Bu ayrı bir durum.
Dolayısıyla Yüksek Seçim Kurulu oradaki adayın kim olduğunu bilmiyor muydu da son ana kadar bekledi? Sonrasında oradaki halk ikinci olan adayın neredeyse iki katından fazla oy vererek o adayı tercih etti, seçti. O halkı nasıl ikna edeceksiniz? Nasıl güven oluşturacaksınız? Ve sonuç itibariyle bir seçim bu. Daha önce bir sürü yeri AK Parti kazanıyordu. Bugün muhalefet kazanıyor. Madem halkın iradesine saygı duyuyoruz, halkın tercihlerini kabul etmek ve önümüze bakmak lazım. Bu manada partiler üstü, yani adalet dediğimiz şey dil, din, ırk, cinsiyet, parti, ideoloji ayırt etmeksizin değerlendirmemiz ve düşünmemiz gereken bir şeydir. Bu ülke ekonomisine de piyasalara da zarar veriyor işte. Güven oluşturamıyorsunuz. Dışarıdan sermaye çekmeniz lazım. İçeride yerliyi ikna etmeniz lazım. Dönüp dolaşıyor bakın dolarizasyonu, enflasyonist beklentileri, riskleri artırıyor. Yani siyaset sadece orada kendi mecrasında kalmıyor, her yeri etkiliyor. Bu manada değerlendirmek lazım. Bunu da ifade etmiş olalım. Şimdi geldiğimiz noktada borsada işte türbülans devam ediyor. Size ifade ettiğim, ta bir aydır ifade ediyorum, 1,5 aydır ifade ediyorum. Seçimden önce ve sonraki dönem biraz belirsizlik dönemi, riskleri yönetme dönemi ve buralarda temkinli bir şekilde ilerlemek gerekir diye sürekli ifade ettik, anlattık. Çünkü bu noktada bakın çok açık bir tablo var, net söyleyelim. Şu anda borsaya ilave bir kaynak girmezse, ekstradan para girişi olmazsa borsa yükselemez. Sadece belli bir bantta hareketini sürdürür. Günlük bazda belli hisseler ön plana çıkar, sonra tekrar onlar düşer, başkaları çıkar. Ama top çeviririz, bir yere gitmez. İçeriye sermaye girmesi lazım. Peki içeriye sermaye girmesi için ne olması gerekiyor sevgili arkadaşlar? Bunu size 1,5-2 aydır, hatta aylardır anlatıyorum. Yabancıyı getirmen lazım. Dış finansmana ihtiyacım var. Dış finansmanın gelme koşulları da belli. Bahsettiğimiz o kutsal üçleme diye vurgulamaya çalıştığım, tanımladığım şeyi hatırlayalım. Nedir bu? İstediği faiz, istediği kur seviyesi ve ucuz borsa. Bunları verdiğin zaman gelecekler. Onlar bunu istiyorlar. Bazıları hala diyebilir ki ya içeride enflasyon körüklenir. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, daha önce söyledim. Senin yaşadığın enflasyon kimsenin umurunda değil. Tek dert şu anda dışarıdan sıcak para çekebilmek, onu çektikten sonra da içerideki dolarizasyonu halledebilmek. Bunu halledebilmek olduğu için orası ne istiyorsa onlar yapılacak. Bu kadar açık bir tablo var. Yani kur artışının zemini yok deniyor ama kur bastırdıkça tekrar yükseliyor. Bastırdıkça tekrar. Şu an mesela bakın 31, 96, 97. Neyle düşüyor bu? İnsanlar güvendi ve hadi tamam Türk lirası güzel güzel getiriler sunacak. Biz de gidelim dolarlarımızı, altınlarımızı bozalım dediği için mi bu noktada bu dolar TL? Bunu değerlendirmek lazım. O yüzden bakış açımızı şekillendirirken önümüze bir süreç koymamız gerektiğini unutmayalım. Bir anda hiçbir şey olmayacak.
Şunu sorabilirsiniz. Pahalı mı şirketler borsada? Hayır, çok ucuz bazı BIST 30 şirketleri, çok iyi seviyelerde. Ama işte ucuzluk tek kriter değil. Ucuzun ucuzu var. Elinde tutan, ben aylar sonrasını hedefliyorum diyen eyvallah, hiçbir şey söyleyemem. Ama kısa vadedeki türbülanslardan etkilenebilecek olanlar veya düşüşlerde panik yapabilecek olanlar dikkat etmeli. O yüzden 1-1,5 aydır bakın artık, bakın seçimden önce 5 haftadır, 5-6 haftadır ben size ne diyorum? Borsa yükseldi, belli bir bant hareketine gelecek ve kademeli realizasyonlarla kendinizi güvenceye alın. Teminatlı bir şekilde ilerleyin, yedek akçeniz olsun dememizin sebepleri işte bu tarz günler. Çünkü o zaman ne dedik? Bakın ons alternatif sunuyor dolar şeyde. Değerli metaller alternatif sunuyor. Burada fırsat var diye konuşmuştuk. Bakınız ons altın tarihi rekor kırıyor. Gümüş son 2 yılın zirvesine geldi. Altın gümüş rasyosu da 86'lar seviyesinde. Şimdi burada şeye bakıyorum tabii ki. Bu rasyo 84'lerin hatta 83'lerin bir altına düşüp kalıcı olursa, yuvarlak veriyorum rakamları. Orada çok daha farklı bir senaryo karşımızda olabilir. Şu anda ons gümüş 26-30'lar seviyesinde, 26-50'lerin de üzerini gördü ve uzun süredir yapmadığı bir hareketi yapıyor. Biliyorsunuz bunlarda uzun yıllara dayanan 10-11 yıllık, 12 yıllık döngüler vardır. Bu yılın değerli metaller için pozitif olabileceğini, yaza yaklaşırken de bunun da ön plana çıkabileceğini konuşmuştuk. Buralarda yine tekrar düzeltmeler gelebilir mi? Gelebilir ama bunlar kısa süreli olur ve yine alım fırsatı olur. Bunu hep söylemiştim. Burayı da dikkatli izlemekte fayda var değerli metaller tarafını. Çünkü farklı jeopolitik atmosferler oluşuyor. Bu İran meselesi, İsrail meselesi, Rusya meselesi, OPEC artının petrol kararı, petrolün yukarı gidiyor olması, birçok parametre var. Bu petrolün yukarı gidiyor olması bizdeki enflasyonu da daha fazla negatif etkileyecek. Onu da söyleyelim. Bu projeksiyonlar hükümetin, ekonomi yönetiminin, Merkez Bankası'nın projeksiyonları tutmayacak. Tutmayacağı için de biz farklı senaryolarla karşı karşıya kalacağız. Onu da tekrardan belirtmiş olalım. O yüzden şu anda piyasa risklerin ve belirsizliklerin yönetilmesi gereken bir piyasa ve dikkatli izlemek gerekiyor. Çeşitlilik, alternatif yaratan bir portföy önemli. Mesela bu sefer dolar TL baskılanıyor. Bu baskı kalktığında çok daha farklı, mesela altın S1 yatırımcısı veya GMSTR yatırımcısı ya da USDTR yatırımcısı farklı düşünüyor olabilir. Ama burada dolar üzerinde de bir baskı var. O baskı da bir yere kadar sürdürülebilir. İkna çabası var hala. Bunu da unutmayalım. Değerlendirirken birçok parametreyi göz önünde bulundurmak gerektiğini düşünüyorum.
Ekstra tabii ki haber akışları olursa sizlerle bunu tekrar değerlendirmeye çalışacağız. Bu arada bir teşekkür. Arkada görüyorsunuz YouTube 100.000 plaketini gönderdi. Sizlerin teveccühüyle organik bir şekilde büyüyen bir kanal. 105 binleri de geçtik ve çok güzel gidiyoruz. Küçük bir aileydik. Ailemiz büyüyor. Ve sizlerin yorumları, beğenileri, dışarıda başka insanlarla bu yayınları paylaşıyor olmanız, onu da görüyorum. Destek veriyorsunuz. Çok önemli, çok anlamlı. Teşekkürler. Ben de bu sorumlulukla sizler zarar görmeyin diye ne görüyorsam onu anlatmaya çalışıyorum. Hep söylediğimiz bir şey var. Yanılabiliriz ama asla yalan söylemeyiz. Buradaki insanlar da bu dürüstlüğe güvenerek bu yayınları takip ediyorlar. Zaten hep söylüyorum, bilgi güçtür. Ben kendi perspektifimden bazı şeyleri birleştirerek analiz edip sizlerle paylaşıyorum. Ama mutlaka başka doğru insanları da izleyin. Ekonomiyi, piyasaları takip edeceğiniz çok önemli yerler var. Yine öneride bulunayım. <clears throat> Mesela Devrim Akyıl'ı takip edin. Murat Muratoğlu'nu takip edin. Ekonomi Ekranı Sami Altınkaya'nın kanalının çok değerli konukları oluyor. Onları takip edin mutlaka. Başka değerli insanlar da mutlaka var. Ama ilk etapta aklıma gelenler. Sonuç itibariyle bunları takip ederken mesela Cem Özüak, birlikte yayında yapıyoruz biliyorsunuz. Takip edin ve kendi fikrinizi sonrasında oluşturup kararlarınızı verin. Okumaya, araştırmaya ve bilgiye önem vermek gerekiyor. Çünkü hiçbirimiz kolay kazanmıyoruz ki ülkenin şartları ortada. Dolayısıyla finansal okuryazarlık bilinci son derece önemli. Bilinçli yatırım yapmak son derece önemli. Kısa sürede büyük paralar kazanma hayali zararlara uğratabilir. Ne diyoruz hep? Zor kazandığını kolay kaybetme. Birilerinin peşinden, tüyoların peşinden gitme. Sağlıklı, ayakları yere sağlam basan bir bakış açısıyla yatırımını yap. Süreçleri değerlendir. Haber akışlarını, konjonktürü değerlendir. Günlük hareketlere bakarak içinde boğulma. Sahaya tribünden 360 derece bakmaya çalış. Bu da senin için bence faydalı olacak en önemli hususlardan biridir. Evet, sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.